Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosundayız arkadaşlar. Moralim çok bozuk, kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 12 tane kutu biriktirdim. Hepsini açtım bir videoda. O videoyu yükleyecektim. Yani o videoyu çekiyordum. Abi içeri girdiler, baskın yaptılar, videoyu bozdular ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Videoyu bozdular arkadaşlar. O yüzden bir daha çekmem gerekiyor. Arkadaşlar şu an moralim çok bozuk ya. O videoda bir tane aksesuar gelmişti bula. Can veriyor arkadaşlar, merak etmeyin. Spike çıktı bana arkadaşlar. Ben kutu açtım yıldız puanlarıyla. Spike çıktı. Evet hadi girelim. O yalnız şu giriş ekranındaki belli de şekil ya. Yani Jessie'cim yani öleceğinin farkındasın sandı. Sen de ben de öleceğinin farkındayız. Kimse ölmedi. Ben yani öldü de ben öldüremedim. Arkadaşlar ya şu an moralim çok bozuk. Zaten videoda karakter de çıkmadı. Acayip bozuk moralim ya. Abi karakter çıkmadığına mı üzülsem, videonun çöp olduğuna mı üzülsem? Neye üzüleyim ben ha? Neye üzüleyim? La bit! La bit! Oh, kestim. Şükür lan. La sen ne yapıyorsun la? La sen ne yapıyorsun? Keserim la seni, keserim. Kurbanlık koyun keserim. Dayılara kaçın. Hacı sen nereye gidiyorsun dayı? Dayı. Teyzem desem o da kız şimdi. Şeli. Arkadaşlar şu an bana ne olduğunu biri açıklayabilir mi? Spike'ın önünden yapraklar geçti, o ne la? Ya sen ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Spike'a bulaşılmayacağını bilmiyor musun? Bulaştı, dayağı da yedi. <laughs> Yani bulaşsın zaten. Dayağı yemesi için. <laughs> Çakal. Evet, Spike olarak çakal çakal dolaşıyordum. Evet, kesin Spike'ın vuruşları olduğunu anladı yani benim. Acı acı. Ah, sıktım. Ah, sıktım. Zaten 3 sıkınca 5 sıkınca ölüyor. Za 2 2 var benim 12. Dı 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 bombacı mülayim geliyor. Zıktım. <laughs> Çıkar çıkmaz sıktım, neye uğradığını şaşırdı kız. La sen oğlum. Valla. O kadar yükle. Şeriyle. Yani bir de şerin var, bir de o kadar az yükün var yani. Sen bana dalarsan zaten. Yani buna da tek koydum. Spike'ım var işte. Spike'ın gücü arkadaşlar.
Oo, bir şey geldi. Ne geldi? 50 altın. Püh. Oğlum 50 altın ben ne yapacağım ya? Karakter istiyorum. Emz istiyorum. Emz istiyorum. Sütü istiyorum. Ama her şey istemekle olmuyor dayı. Be, çok iyi şeylermiş. Zeki için yeni bir rozet, Zeki için yeni bir rozet. Arkadaşlar bir şey soracağım. Burada kostüm yani benim niye param yetmiyor? Ben niye elmasımı saçma saçma harcadım? Aa, el yapımı search. İyi. Ya ama arkadaşlar o videoyu bozulduğunu çok üzüldüm ben ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, Spike'la bir maç daha atayım mı? Yok, 3 dakika geçmiş video. Az kalmış bitmesine, zaten kısa yapacağım dedim. Piper'la oynamak istemiyorum acaba. Edgar'ımla oynayacağım. Edgar'la atkımla döveceğim bebeleri. Dü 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 dü. Bombacı mülayim geliyor. Dü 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 dü. Arkadaşlar Bombacı Mülayim'i bilmeyenler varsa Bombacı Mülayim Kemal Sunal'ın bir filminde geçen Kemal Sunal'ın adıydı. Mülayim de adı işte bombacı diye işte şey yapmıştı. La su kick git be. Mal. Gudu gudu gudu. Hadi Edgar, hadi oğlum hadi. Zaten Edgar'ım 9 seviye max. Ya 8 seviye de. Yani yükseltemedim, altınım yetmedi o yüzden. Ben şimdi onu maxladıydım 9 seviye. La oğlum ne vuruyorsun kız? Ben şunu bir bulayım. Bombacı mülayim geliyor. Dövdüm. Evet dövdüm. Kız öldü kız. Abi abi abi. Özür dilerim abi. Dayı. Acil benim ultiyi doldurup kaçmam gerekiyor. Hadi Edgar hadi. Kaç oğlum. Dibi. Ooo rüzgar gitti. Dalma dalma kanka dalma kanka. Lan ne vuruyor? İkimiz de Edgar'ı vurma. Dost bulmamız gerekiyor. Aslında adam Edgar vs Edgar yani vs atmak istemiş olabilir ama ne bileyim. Bizde de böyle bir korkaklık var işte. Bu yüzden korkuyordum işte. Adamlar beni dövüyor yani. Geliyor dövüyor. Yani bu nasıl bir güç arkadaşım? 21 rütbe 8 seviye Edgar'ı dövmeyi nasıl becerdiniz acaba? Arkadaşlar yine geliyor. Geldim. Yine videoyu bozdular. Sorun değil ya. Ben böyle baştan baştan çekerim ya. Yani kendi kendime hırpalanayım. Onun zaten umurumda değil. Neyse arkadaşlar, Spike'ımı alıp bir maç daha yapacağım. Videoyu bitireceğim. Erken bitirmek istiyorum. Zaten moralim de çok bozuk. Montajda zaten bayağı yarım saat bir saat sürüyor. Yani erken bitireceğim arkadaşlar.
Ne güzel o videoda kutu açılmıyor mu? Teyzemin oğlu kıtla kıtla. Son bir maç daha. Allah belanı versin Spike, zaten sana sinirim. Çıktığında sevinmiştim ama sevinmez olaydım. Çıkmaz olaydın. Bak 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 şimdi. Duyuyorlar mı atlı adamlar? Yerimizi belli ettik. Adam orada değilmiş. Ne yapayım arkadaşlar, ben de öyle düşündüm. Dalayım. Dalayım. Ya onu böyle ateş edince etrafa saçılıyor. Çok hoşuma gidiyor. Ama yine de ben Spike'la bayağı bozuştum. O ne biliyor neden olduğunu. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurmam gerekiyor. Arkadaşlar ben yenildim, ben geldim. Devam edelim. Arkadaşlar devam edelim, ben geldim. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ya kulüpte zaten saçma sapan şeyler yazmıştım ben. Gidelim gidelim gidelim, böyle bayağı bir şeyler var. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir maç atacağım arkadaşlar ya. Stres atacağım. Aa, hangi karakteri alalım? Evet, Jacky gelsin ya, bayağıdır oynamıyorum. Ya Primo'yu mu alsaydım? Yok ya, Jacky adamdır. Aslında kızdır da neyse. Bak bak çık çık çık. Ben onu oradan pusuya düşürmem mi? Bu benim yüküm kız. Yürü git. Alayım yükü. Dırr bir şeyler diyor. Aa, sesim kısık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abi ulti çekerken de öldü. Nasıl becerdin? Arkadaşlar bir de birkaç lan yarın öbür gün işte birkaç tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Hadi. İşte arkadaşlar birkaç tane daha video çekeceğim. Önümüzdeki günler Brawl Stars Animation ve Brawl Stars TikTok videoları olacak. Kesinlikle bana ait değildir arkadaşlar. Alıntıdır. Ve arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.